Despa'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Yekaterinburg şehrinden Ural Federal Üniversitesi'ni sizlere göstermek için bugün burada bu videoyu çekiyoruz. Burası Ural Federal Üniversitemizin ana giriş binası. Önünde kocaman bir kurucumuzun heykeli var. Üstünde bir Rus bayrağı dalgalanıyor. Olmazsa olmaz skuterlarımız burada Rusya'da inanılmaz yaygın arkadaşlar. Her yerde böyle dizili bir ton skuter kiralayabiliyorsunuz uygulamalardan. Şöyle göstereyim hemen. Karşımızda otobüs duraklarımız, yemek yiyebileceğimiz alanlarımız, ufak bir marketimiz. Üniversitemizin girişinde hemen hemen her türlü şey mevcut. Hatta bir kebapçımız bile var. Şöyle yaklaştırdım görebilmeniz için. Bakın has kebap, kafe ve şavurma diyor. Şavurma dediği tavuk döner gibi arkadaşlar. Hadi gelin fazla sözü uzatmadan üniversitemizin turuna başlayalım. Ne var, bizi neler bekliyor onlara göz atalım. Üniversitemizin kampüsü arkadaşlar, ana binanın kampüsü diyeyim daha doğrusu, bir C şeklinde. Kendi içerisinde uzantıları var. Örneğin ana binanın üst katlarında genelde dekanlıklar ve idari bilimler olurken bakın şöyle sağ tarafta uzanan görüyorsunuz C şeklinde. Burada örnek veriyorum mühendislik fakültesi varken sol taraftaki uzantısında e, örnek veriyorum sözel bilimlerin fakültesi oluyor. Bu burada çok yaygın bir sistem. Bizdeki gibi böyle e, bir alanı kapatıp o bölgeyi üniversite alanı yapmıyorlar. Burada binalar genellikle bu tarz dağınık dağınık. Mesela arkada bir kahverengi bina daha var. Orası da mesela Ural Federal'e ait. Orada da yine başka bir fakülte, başka bölümlerin eğitimleri var. Bu arada öğrenciler de derslerden çıkıyorlar. Şöyle ana binamızın ne kadar büyük olduğunu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Kapıların normal kapılar oranında iki kat daha büyük ve çok ağır. Şöyle işlemeleri var yine ana binamızın girişinde. Rusça bir şekilde de yazıyor ismi. En yukarıda dev bir Rusya bayrağı ve logosu var. İlerlemeye devam edelim. Girişte bizi güvenlik karşılıyor. Güvenlik kısmını geçtikten sonra videoya devam edecek. Şu giriş kısmını da mutlaka göstermek istiyorum ama sizlere. Şu kapının büyüklüğüne ve kalınlığına bakmanız lazım arkadaşlar. Ve güvenliğimize geliyoruz buradan da. Üniversitemizin içine girince hemen içeride bizi bir banka karşılıyor. Ben bu uygulamaya çok seviniyorum. Sadece Ural Federal'de var bu uygulama. Ve ana binamızın ilk giriş kısmı bu şekilde. Sağda güvenli girişlerin, güvenlik girişleri var. Şu an bir etkinlik için stand kuruluyor. Hemen girişte bizi bir ufak bir kahve alanı karşılıyor arkadaşlar. Burayı küçük bir fırın gibi düşünebilirsiniz. E, tatlı, ufak tefek dürümler de satıyorlar yine aynı şekilde. Şu merdivenlerin ihtişamına ve güzelliğine bakmanızı istiyorum. Ya beni gerçekten çok etkiliyor. Hani gerçekten böyle filmlerde olur ya, tam öyle bir atmosfere sahip. Şu an ışıkları henüz yakmadılar. Biraz hava karanlık gözüküyor bulutlardan ötürü ama ya ben bayılıyorum yani gerçekten şöyle devasa bir tablo karşılıyor girişte.
Şöyle etrafı göstereyim. Merdivenlerin gerçekten estetiği, yani şu ortamda bulunmak bile insanı gerçekten heyecanlandırıyor. Yani ben bu ortamda bulununca bile heyecanlanıyorum. Yani yapacağım yoksa, okuyacağım yoksa bile okuyasım geliyor gerçekten. Bakın şöyle geniş bir koridor bizi karşılıyor. Şöyle birimler, departmanlar, oturma alanları var yanlarda. Şöyle göstereyim. Şu tavanın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel gerçekten ya. Buralara bu arada önemli kişilerin isimlerini yazmışlar. Mesela ne yazıyor? İşte kahraman bilmem kimler diyor. İsimleri, soy isimleri var. Bu kişilerin kim olduğunu bilmiyorum ama bakın burada tarihlerine kadar yazmışlar. Hah. Enstitümüzün bilim adamları yazıyor şu anda. Onların tarihleri var. Yani verdikleri önemi görüyor musunuz? bin dokuz yüz yılındaki bir e, bilim insanının bile buraya tarihini kazımışlar. Bu arada bu taş oyması. Hani bu mermer, dokunmak istemiyorum çok fazla zarar veririm diye belki diye de mermerin üstüne bunu kazarak yapmışlar. Gerçekten verilen önem çok güzel. <laughs> Burası okulun girişinde gördüğümüzde tabelanın asılı olduğu balkon. Maalesef buraya çıkmamız yasak. Burası kilitli. Oraya çıkabilsek çok güzel olurdu. Hani gerçekten çok başka bir şey. Üst katlar da yine aynı şekilde gidiyor. Buradan da yine yukarıya çıktığınızda yine benzeri bir oda bizi karşılıyor. Yine benzeri bir hal. Böyle senin benzeri bir salon gibi. Bizi çok sanatsal bir tablo karşılıyor. O arkada da Ural Federal Üniversitesi var bakın. Çok sevimli olmuş gerçekten. Evet, buraya küçük bir galeri gibi bir şey açmışlar. Ha, çok sevimli ya. Bunlar yama yapmak için herhalde. Monta vesaire dikmek, yapıştırmak için. Burada bunları çok kullanıyorlar bu arada. Burada bunlar moda gibi bir şey. Yani her türlü kılık kıyafete bunları alıp takıyorlar, yapıştırıyorlar, dikiyorlar. Bununla ilgili de ufak bir şey yapmışlar. <laughs> Gerçekten çok sevimli. Bunlar benim çok hoşuma gitti. Bunlar daha yeni gelmiş. Oh, şu Putin'i çok beğendim. Bak harekattan burası böyle daha büyük gösterişli, ihtişamlı duruyor. Karşıda mesela yine bir artık neymiş hocamız mıymış bakalım. Burası neymiş? Burada yine yetkili birimiz çalışıyor. Ya her yer işleme, her yer tarih, gerçekten verilen önemi görüyorsunuz.
Üniversite sadece bir binadan ibaret değil arkadaşlar. Burayı burada bulunan kişiler, burada bulunmuş olan kişilere verilen önem ve onların buraya verdiği önem sayesinde burası daha ileriye gidiyor. Yani buraya biz okul açalım, başına birini oturtalım, burası bir rant alanına dönsün, para alalım değil. Öyle bir şey olsa zaten üç bin dört bin <laughs> dolar gibi rakamlara zaten burada okuyamayız. Yani düşünsenize üç bin dört bin dolara eğitim. Yani çok çok cüzi bir rakam. Gerçekten çok cüzi bir rakam. Yani burada amaç öğrenciden para almak değil kesinlikle. Tablo da gerçekten çok güzelmiş. Her yerde kahve makineleri var. Artık bunları ben her videomda gösteriyorum. Her yerde Rusya'da her üniversitede bu tarz otomatlar bulunuyor ve fiyatları çok uygun. otuz kırk lira istediğiniz kahve içebiliyorsunuz. Bir de Rusya'da kültür gereği burada paltoları çıkarmak zorunda arkadaşlar. Montunuzu, ceketinizi vermek zorundasınız. Bunun sebebini de montumu hemen diyeceğim. Her girişte mutlaka bu tarz büyük gardıroplar var. Bu her üniversitede, hastanede, kafede, restoranda her yerde aynı sistem mevcut. Paltomu verdim. Karşılığında böyle bir numara aldım. Yine teslim alacağım zaman bu numarayla teslim alacağım. Burada montunuzu çıkarmadan herhangi bir üniversite içerisinde bir hocanızın yanına derse giderseniz bu çok büyük bir saygısızlık örneği. Bunu sakın yapmayın. Yani hocanız sırf bu yüzden sizi dersten bile atabilir. Ya montla sınıfta oturmanın derste atılmayla ne alakası var diyeceksiniz. Evet, alakası var. Bak yine birinci katın girişinde de ufak bir kafe alanı var. Bakın burada yukarıda kafedra fizik yazdı. İşte fizik öğrenci işleri ve orada işte dersi bekleyen öğrenciler ve sağ tarafta da genelde bu bölümün dekanlıkları bulunuyor veya idari işlemleri bulunuyor. Şöyle göstereyim. Yine burada yine bahsettiğimiz o uzantılı binalarda derslikler ve benzeri yerler var. Mesela burada açık bir laboratuvar alanı var. Şöyle göstereyim. Çok da içeriye girmeden. Mesela şu an ikinci kata çıktım arkadaşlar. Burada yine benzeri şekilde şu karşı çok güzel bir alan inşa etmişler hatta. Yine burada da ufak bir kantinimiz var. Çayımızı kahvemizi alacağımız işte pasta, börek, ufak tefek atıştırmalıklar satılıyor. Yine ileride idari birimler ve öğrenci işleri bulunuyor. Sınıflar, dekanlıklar bulunuyor. Zaten kapılarda da isimler yazıyor genellikle. Mesela az önce bir hocamız girdi mesela. Kapının üstünde hemen ismi yazıyor. Burada Ural Federal'de İngilizceleri de yazdığı için ilk başlarda çok zorlanmıyorsunuz. Yani bu dekanın odası diyor ve Rusça bir İngilizce bir şekilde de yanında isimleri yazıyor. Bu şekilde işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Şu anda en üst kata geldim mesela. Beşinci kattayım. Yine hani yapılandırma hemen hemen aynı. Ee, binanın içerisinde işte dekanlıklar, bölümler, öğrenci işleri. Bakın yine karşıda öğrenciler derse girmeyi bekliyorlar. Evet, yanımızda hazırlık dekanımız var. Can you say something to our new students from Turkey?
Welcome to Ural Federal University.
Evet, hepiniz buraya hoş geldiniz arkadaşlar. Bekliyoruz dört gözle. Evet, hazırlık binamızın önündeyiz. Güzeller güzel, arkasında da güzeller güzeli yurdumuz var.
Bizlere ne söylemek istersiniz? İki yakışıklı ve bir güzel öğrencimizle beraberiz.
Her şey için teşekkür ediyoruz.
Süper.
Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Burayı kaçırmayın. Böyle bir güzel bir okulu yalnız bırakmayın. Haydi gidelim yurdumuza.